Evet arkadaşlar, e, pilimiz bitmişti. O yüzden az önceki video yarım kaldı. E, devam ediyoruz. Burada kalmıştık. Demiştik ki X, e, X değerlerini biz Z skorlarına, Z skorlarını X e, değerlerine dönüştürebiliyorduk. Şu formül aracılığıyla Z eşittir X eksi mu bölü sigma. E, buradan X'i çekince de Z sigma artı mu oluyordu X'imiz. Şimdi bir örnek vardı, onu yazıyorduk tam. O sırada video gitmişti. X ortalaması elli ve standart sapması on olan bir değişkendir. Buna göre P otuz beş x elli beş olasılığını Z türünden ifade ediniz diyor. Şimdi arkadaşlar bakın ortalamayı yani mü'yü elli, standart sapmayı on olarak vermiş. Ee, peki bunlar X değerleri, yani X'i otuz beş alalım. X eşittir otuz beş için bir Z değeri bulalım. Peki Z'miz neydi? X eksi mü bölü sigma'ydı. otuz beş eksi elli bölü sigmamız da on olduğu için eksi on beş bölü on'da eksi bir buçuk Z skorumuz X eşittir otuz beş için. Şimdi aralığın diğer ucu elli beş için biz Z skoru bulalım. Bu sefer de X'in yerine elli beş yazıyorum. elli beş eksi elli bölü on oluyor. Gene bu formülden. Buradan e, yukarısı beş, beş bölü on'dan sıfır virgül beş çıkıyor. O zaman ben bu olasılığı Z cinsinden şöyle yazabilirim arkadaşlar. Eksi bir buçuk Z eksi bir buçukla sıfır onda beş aralığında olması lazım. Yani bu verdiği X, X'in otuz beş ile elli arasında olma olasılığı bu ortalama ve bu standart sapma altında şu e, olasılığa eşit. X'leri bu şekilde Z'ye çevirebiliyorum. Ve X'in bir aralığını da Z'nin bir aralığına uç noktaları hesaplayarak çeviriyoruz. Bir soru daha çözelim bu şekilde. Bir soru daha çözelim. Yine Z ve X'i birbirine çevirme ile ilgili. Şimdi e, o soru şöyle. E, Yıldız Lisesi e, giriş sınavına giren, giriş sınavına giren öğrencilerin öğrencilerin puanlarının ortalaması altmış e, ve standart sapması standart sapması da on olmak üzere normal dağıldığı gözlenmiştir. Normal dağılım dağıldığı Gözlenmiş. Ee, bu sınavda bu sınavda e, bir buçuk Z standart normal puanı alan Z standart normal puanı alan normal puanı alan Semih'in Semih oğlum bu arada e, gerçek puanı nedir? Şimdi Semih bir gerçek bir puan almış yüz üzerinden mesela e, ve e, onun bu ortalama ve bu standart sapmaya göre Z puanı bir buçukmuş. Biz bunu X'e çevirmek istiyoruz. X bize gerçek puanı verecek. Biz bu formülü kullanacağız. E, ortalamanın altmış olduğunu soru söylemiş bize. Yine standart sapmayı da on olarak vermiş. X eşittir Z çarpı standart sapma artı mü. Z'miz bir buçuk. Bunu standart sapmayla çarpıyorum on. altmış ekleyince de e, Semih'in puanını buluyorum. O da yetmiş beş oluyor. <clears throat> Peki şimdi arkadaşlar, şimdi artık yavaş yavaş hipotez testine geçeceğiz. Şimdi hipotez e, testlerine geçmeden önce güven düzeyi ile ilgili konuşmamız lazım. Şimdi e, güven düzeyi Y D ile gösterelim kısaca. Mesela e, yüzde doksan beş olsun. Güven düzeyi yüzde doksan beş ise e, Z skoru nedir diyelim. Şimdi e, güven düzeyinin yüzde doksan beş olması e, yüzde doksan beş olduğunu biliyoruz. Bu aynı zamanda bir eksi alfaya da eşit. bir eksi alfa sıfır virgül doksan beş ise bizim alfamız sıfır virgül sıfır beş. Peki bu sıfır alfamız neye karşılık gelecek? Şimdi güven düzeyi yüzde doksan beş, yani şurası e, yüzde doksan beşlik bir yerimiz. Geri kalan e, alfamız bu iki bölgeye dağılıyor. Peki o zaman buraya sıfır virgül sıfır yirmi beş ikiye böldüm. Buraya da sıfır virgül sıfır yirmi beş e, kalacak. E, bura, peki burası sıfır olduğunda, yani normal standart normal dağılımda şuranın alanı ne olacak peki arkadaşlar? Az önce benzer bir örnek yapmıştık. Şuranın tamamı bir bölü iki idi. sıfır onda beşti. E, bunu çıkarınca sıfır virgül dört yüz yetmiş beş olacak.
sıfır virgül dört yüz yetmiş beş ise buranın alanı. Buna karşılık gelen Z skorunu biz e, Z tablosunda bulabiliriz. Yani sınavda da dediğim gibi muhtemelen e, fonksiyon, o ilk videoda yazdığımız fonksiyondan hesaplatmayacaksa verecek bu değeri. E, bir virgül doksan altı. E, burası şimdi birazdan hipotez testlerinde göreceğiz. Burası sıfır hipotezinin kabul edildiği, burası red aldığı e, bölgeler olacak. Ama Z değerlerini e, bu güven düzeyinde bir eksi bir bölü doksan altı ile bir bölü doksan altı arasında olduğunu söyleyebiliriz. E, güven düzeyini yüzde doksan dokuz verseydi e, alfa e, yüzde bir olacaktı. O zaman bu veya ikiye bölecektik. Farklı değerler kalacaktı. Şimdi bakın hipotez testlerine bakalım. Hipotez testleri biliyorsunuz geçen sınavda çıkmış soru. Ee, sınav sorularını çözdük. Gene o sınavda hipotez testleriyle ilgili çıkan soruyu da çözeceğiz. Şimdi e, bizim burada iki tane hipotezimiz var. Birincisi sıfır hipotezi. Bu neyi test edeceğimizi burada anlatacağız. Yani sıfır hipotezi e, hangi hipotezin test edileceğini gösteriyor. Bunu H sıfır ile gösteriyor ve ÖSYM'nin e, kullandığı isimde yokluk hipotezi de deniyor. Adına sıfır hipotezi, yokluk hipotezi. Bu hangi e, hipotezin test edileceğini gösteriyor. Bir de buna karşı bir karşıt hipotez e, öne süreceğiz. Bu da bizim amacımıza bağlı olarak öne süreceğiz. E, buna da H bir veya ÖSYM'nin dediği gibi H A diyebiliriz. H A deyip alternatif e, hipotez demiş ÖSYM bunun adına. Alternatifin A'sını yazmış buraya. Sınavda böyle kullanmış. E, peki biz araştırmamızın amacına bağlı olarak H sıfır ve H bir hipotezlerini belirleyeceğiz. Peki nasıl belirleyeceğiz? Şimdi o e, onu anlatayım nasıl belirleyeceğimizi. Ki ben bu yıl yani hipotez testleriyle ilgili bir soru gelirse muhtemelen bu H sıfır ve H biri belirlemekle ilgili geleceğini düşünüyorum. Yani şu örneği düşünüyorum. Şimdi e, şu örneğin çıkacağını düşünüyorum. E, bir araştırmada e, matematik öğrencilerinin e, bir sınavdaki bir sınavdaki e, Ortalama başarı puanının ortalama başarı puanının A şıkkı seksenden küçük olup olmadığı, seksenden küçük olup olmadığı, B şıkkı seksen olup olmadığı, C şıkkı da seksenden büyük olup olmadığı test edilmek isteniyor. Test edilmek isteniyor. Şimdi bize diyor ki H sıfır ve H bir hipotezlerini H sıfır ve H bir hipotezlerini kurun diyor bunun için. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Ee, ilk e, A şıkkında bizim amacımız ne? seksenden küçük olup olmadığını test etmek. Peki H sıfırı mutlaka biz eşitlikle kuruyoruz ve mü'yü e, şeye seksene eşit seçiyoruz. H bire gelince biz neyi test etmek istiyoruz? Küçük olup olmadığını. O zaman eğer H sıfırı biz reddedeceksek H biri kabul ederiz. Yani mü'nün seksenden küçük olduğunu kabul ederiz. Dolayısıyla H biri buna karşı hipotezi A şıkkında böyle kuruyorum. Ee, seksenden büyüktür diye kursaydım A şıkkında ne olacaktı? H sıfır reddolunsaydı H biri kabul edecektik. Yani mü seksenden büyüktür diyecektik. Ama A şıkkında onunla ilgili bir şey e, sormuyor bize. seksenden küçük mü değil mi? Onu test etmek istiyoruz. Dolayısıyla H birimizi bu şekilde test ediyoruz, e, yazıyoruz, kuruyoruz. B şıkkına geldiğinde seksen olup olmadığını H sıfırı dedik ki her zaman eşitlikle kuruyoruz. Mü eşit seksen diye kuruyoruz. H bir büyük veya küçük değil, artık sıfır olup olmadı. Onu da bu şekilde eşit değildir diye kuruyoruz. C şıkkına geldiğinde de seksenden büyük olup olmadığını test edeceğiz. H sıfırı e, mü eşittir seksen diye kuruyoruz. H biri bu sefer mü büyüktür seksen diye kuruyoruz. seksenden büyük olup olmadığı dediği için. Arkadaşlar. Ee, şimdi burada e, Bizim tabi e, az önceki işte Z bu hipotezlerde az önceki Z tablolarını e, yani daha doğrusu normal olasılık eğrisini kullanacağız. Bu örnek dediğim benim sınavda beklediğim soru. H sıfırı her zaman eşitlikle kuruyoruz. H biri de e, eğer seksenden küçük olup olmadığı diyorsa küçüktür seksen. seksen olup olmadığını diyorsa böyle, seksenden büyük olup olmadığını diyorsa da böyle kuracağız. Şimdi e, bunlar için e, normal olasılık eğrimizi çizelim. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu sorularda işte bizim bir güven düzeyimiz olacak. O güven düzeyine göre e, bir red bölgemiz olacak. Şimdi güven düzeyini örneğin e, yüzde doksan beş alırsak e, alfamız ne oluyordu? Alfamız e, sıfır virgül sıfır beş oluyordu. Şimdi az önce iki çift kuyruklu yapmıştık. Yani iki parçaya bölmüştük. E, biz A şıkkında e, seksenden, ortalama seksenden küçük o e, diye kurduğumuz için H biri o zaman e, tek taraflı yapacağız. Peki şurası sıfır virgül sıfır beş olacak. E, bu, bu bölge bizim red bölgemiz. Yani H sıfırı reddettiğimiz bölge. Bu bölgede H sıfırı kabul ettiğimiz bölge olacak. Peki e, şuradaki bir değer var. Onu biz işte bulabiliriz e, Z tablosundan veya dediğim gibi soruda bize verecek onu. E, mesela şu güven düzeyimizi biz yüzde doksan yedi buçuk alsaydık bu soru için e, alfamız ne çıkardı? E, yüzde yirmi beş çıkardı. E, burası yüzde yüzde iki buçuk çıkardı. Burası yüzde iki buçuk olduğunda buranın bir doksan altı olduğunu biliyoruz. Z değerinin bir bölü doksan altı olduğunu biliyoruz. Peki e, biz hangi değerle karşılaştıracağız? Yani test istatistiğimiz ne olacak? Şimdi o küçük örneklemlerde e, Z eşittir X ortalama eksi mü bölü e, S bölü kök n biçimde olacak. S standart sapma, S bölü kök n standart hatadır arkadaşlar bu. Standart sapmadan farklı standart hatadır bu. Peki e, büyük örneklemlerde T tablosunu kullanacağız. E, orada da S bölü kök n eksi bir olacak. Büyük örneklemlerde de. Büyük örneklem derken de e, n otuzdan büyük için kastediyorum. Burada da n küçük eşit otuz diye kastediyorum.
E, biliyorsunuz işte standart sapmayı bulurken n'e mi n eksi bire mi böleceğiz e, tartışmaları var. Şimdi Ö S Y M o tartışmalara girmemek için e, şey yapmayacaktır. Hani on, onun etkili olacağı bir soru sormayacaktır. Ama ben açık öğretim e, kitabına göre anlatıyorum. Anadolu Üniversitesi'nin yazdığı açık öğretim kitabına göre anlatıyorum. Orada diyor ki otuz veya otuzdan küçük örneklemler varsa standart hatayı bulurken S bölü köken, otuzdan büyük varsa S bölü köken eksi biri kullanın diyor. O değişim orada geliyor. Peki buradan biz bir Z değeri bulacağız arkadaşlar. E, verdiği bilgilerden. Mesela diyelim ki o Z değerini biz bir virgül doksan sekiz bulduk. Z'yi bir virgül doksan sekiz bulunca bakın dikkat edin, Z değeri buraya denk geliyor. Yani H sıfırı reddettiğimiz bölgeye karşılık geliyor. Dolayısıyla biz bu H sıfırı A şıkkındaki H sıfırı reddetmiş oluyoruz. E, H sıfırı reddetmek demek de H biri kabul etmek demek. Yani ortalamanın seksenden küçük olduğu e, kanaatine varıyoruz. E, peki şey test istatistiği bulmamız lazım. Güven düzeyinden de bir red bölgesi bulmamız lazım. B şıkkında arkadaşlar, B şıkkı çift taraflı bir e, şey red bölgesi var. Yani B şıkkında e, eşittir eşit değildir. Hani hem büyük hem küçük kısmına gittiği için e, red bölgemiz güven düzeyini deki alfayı ikiye bölerek yapıyoruz. Buralar red bölgemiz oluyor. E, C şıkkında ise e, tahmin edebileceğiniz gibi C şıkkında da e, red bölgemiz şu şekilde olacak. Mü seksenden büyük diyor. Yanlış mı yaptık bunu? Evet. Şurada A'da mü seksenden küçük diyordu. Onu bir notlarıma bakayım. Onu ters yaptım sanırım. Yani, yani tek taraflı olacağı kesin de şeylerini yanlış çizdim galiba. Onu bir kontrol edeyim. Şurada olacaktı. Tek yönlü. Teta, teta sıfır. Tek yönlü üst kuyruk, tek yönlü alt kuyruk, tek yönlü üst kuyruk. Teta büyük, teta sıfır, teta büyük seksende. Evet, şöyle tahmin edeceğiniz gibi red burası olacak. Ee, şu küçük seksen olduğu için arkadaşlar bunu bu tarafa alıyorum. Tamam mı? Ee, H sıfır red bölgesini e, bu tarafa alıyorum. Niye bu tarafa aldık? Bakın şimdi onu izah edeyim. Ee, Ortalamanın e, seksenden küçük e, olup olmadığını biz test etmek istiyorduk. İşte şurayı ortalama olarak düşünün. seksenden küçük mü değil mi? Onu test ediyoruz. E, A şıkkı için, şu hipotezler için red bölgemiz böyle. E, tek taraflı ve alt e, kuyruk red bölgesi. Bu tek taraflı üst kuyruk red bölgesi. Üst dediği için büyüktür işaretini kullandığı için öyle yapıyoruz. B şıkkında da iki taraflı olduğu için iki tarafa da red bölgesi koyuyoruz. Arkadaşlar. Şimdi peki sınav sorusuna bakalım. Sınav sorusuyla e, bitirelim videoları. Sınav sorusunda da şu formülü kullanacağız. E, beş öğrencinin notlarını vermiş. Oradan x ortalamayı bulacağız biz. E, mü'nün de zaten altmış beş olup olmadığını test etmek istiyoruz. Mü'yü de altmış beş verip test istatistiğini sormuş. E, altmış beş eksi altmış beşten aşağısı ne olursa olsun Z değeri, yani test istatistiği sıfır çıkacak sınav sorusunda. Şimdi sınav sorusunu yazıp e, bitirelim. Şimdi sınav sorusu şöyle. Bir sınıftaki bir sınıftaki öğrencilerin e, girdiği öğrencilerin girdiği bir sınavdan girdiği bir sınavdan aldığı notların e, beklenen değeri beklenen değeri mü varyansı standart sapmanın karesine eşittir varyans yüz olan normal dağılıma sahiptir diyor. Bakın aslında normal dağılım diyerek aslında bize Z e, test istatistiğini kullanacağımızı söylüyor. Normal dağılıma sahiptir. E, rastgele seçilen rastgele seçilen beş öğrencinin, yani örneklemin e, değerlerini veriyor. beş örneklemimizin sayısı beş. beş öğrencinin notları altmış beş, elli, elli dört, yetmiş altı, ve seksendir. Buna göre H sıfır mü eşittir altmış beş e, yokluk hipotezini, yani sıfır hipotezini, e, H A alternatif hipotez mü küçük altmış beş alternatif hipotezine karşı testi için alternatif hipotezine karşı e, testi için test istatistiğinin değeri ne olmalı? Test istatistiğinin değeri kaçtır demiş. Peki bizim test istatistiğimizin istatistiğimiz neydi? X eksi mü bölü S bölü kök n'di. E, n'imiz beş olduğu için, küçük örneklem olduğu için S bölü kök n'i kullanacağız. Peki X ortalamayı bulalım. X ortalama şu beş değerin e, ortalaması. Yani altmış beş artı elli artı elli dört artı yetmiş altı artı seksen. Burada da arkadaşlar e, eğer e, ana kütlenin, yani herkesin notunu biliyorsanız e, şey yapabilirsiniz. E, tüm burada ana kütlenin ortalamasını kullanabilirsiniz ama bilmiyorsanız örneklem x'ini kullanacaksınız. Bu üç yüz yirmi beş bölü beşten x ortalama altmış beş çıkıyor. Dolayısıyla bizim test istatistiğimiz altmış beş eksi mü'yü de altmış beş vermişti zaten. altmış beş eksi altmış beş. S'imiz ne? on. E, n'imiz de beş. Dolayısıyla sıfır bölü on bölü kök beş bulduk. Onun da değeri sıfır olacak. Cevabımız sıfır olacak. Bu da istatistikle ilgili son videomuzdu arkadaşlar. Şimdi bir bu akşam gene hemen bu videodan sonra çekeceğim. E, hacim anlatmak istiyorum. Kabuk ve disk metot. E, kısa şöyle yani bir örnekte toparlamak için. E, şimdilik görüşürüz.